Arkadaşlar selamlar. SUPERWALK uygulamasında davet kampanya etkinliğimiz devam ediyor. Davet kodumuzu kullanıp bir ayakkabı alıp bir gün yürüyene yirmi grant, toplamda üç ayakkabı alıp üç gün yürüyene de otuz grant daha veriyoruz ve toplam elli grant ödül veriyoruz. Twitter'da sabit tweetleri sabitledim. Oradan bakabilirsiniz. Videosunu falan da yaptık. Şimdi bir arkadaşımız görevleri yapmış. Hatta kendisinin haberi yok. Bu gruptan yazdım. Ee, ve sonrasında bana ulaştı. Buradan e, etkinlikle ilgili bilgi verdim ve ödülünü, yani ben takipçiyi bulup kendim ödülünü gönderiyorum. Bunu da herkes yapmaz deyip ödülümüzü hemen gönderelim. Adresi aldık. Buradan gönder dedik. Ve e, bu arkadaşımızın hiç haberi olmadan böyle bir etkinliğe katıldığı için de elli değil yetmiş grant göndereceğim. Hadi bakalım, hoppala ve birazcık da cuppala diyerekten ödülünü gönderelim. Hayırlı olsun diyelim. E, kampanyamız devam ediyor. E, takıldığınız noktalar varsa, uygulamayı bilmiyorsanız videolarını yaptık. Bakarsınız, sorularınız varsa da sorarsınız. Kendinize iyi bakın diyelim. Hadi bakalım, gönderdik ödülümüzü. Görüşmek üzere.